Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşler. Bugün sizlere Salatul Fatih isimli salavatın faziletinden bahsedeceğim. Salavat, kısaca Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed şeklinde okunur. Peygamber Efendimizin adı anıldığı zaman aleyhisselam ya da aleyhissalatu vesselam ya da sallallahu aleyhi ve sellem diyerek de Peygamber Efendimiz'e dua etmiş oluruz. Yani bu şekilde de Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirilmiş olur. Bunun yanında özel salavatlar vardır. Salatul Fatih sılası da özel salavatlardan biridir. altı yüz bin salavat gücünde ve Kur'an'ı altı kere hatim etme sevabı derecesinde bir salavattır. Fazileti ve sırları ise şöyledir. yüz yirmi bin salavat-ı şerife gücünde olduğu mana aleminde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilmiştir. Eski zamanda Kutbül Aktab Ahmet Ticani Hazretleri yakaza halinde bu salavatın faziletini Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sorar. Cevaben, bir kimse salavat-ı Fatih'i bir defa okursa, zamanın başından salavat getirenin okuduğu zamana kadar ins-ü cinin ve meleklerin getirdiği salavata denk sevap kazanır. Günahları da bağışlanır buyurmuşlardır. Salatul Fatih'in hikmeti ise şöyledir. Bu salavat-ı şerifeyi okuyanı cehennem ateşinden korur. kırk gün okuyanın tevbesi kabul edilir, günahları bağışlanır. Cuma gecesi bin defa okuyan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşür. Geçmiş zamanda zamanın Kutbu Muhammed el-Bekri Kuddise Sirruhu Hazretine ait olan bu salavat öyle büyük bir salavattır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mana alemindeki beyanı ile ömründe bir defa dahi bu salavatı okuyan kişi cehenneme girmez. Mağrib saadatından bazısının nakline göre bu salat Allah-u Teala tarafından bir sahife ile Muhammed el-Bekri Hazretlerine indirilmiştir. Bu salavatın bir defa okunması altı kere Kur'an-ı Kerim'in hatmine denktir. Bu salavata kırk gün devam edene Allah-u Teala bütün günahlardan tövbe nasip eder.
Her kim bu salavatı Perşembe veya Cuma veya Pazartesi gecesi bin defa okursa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile uyanık halde buluşur. Ancak bu dört rekat namazın ardından okunmalı. Bu namazın birinci rekatında üç kere Kadir Suresi, ikinci rekatında üç kere Zelzel, Zelzele Suresi, üçüncü rekatında üç kere Kafirun Suresi, dördüncü rekatında da üçer kere Muavvizeteyn yani Felak ve Nas sureleri kıraat edilmelidir. Bu salavatın sahibi olan Büyük Kutup Muhammed el-Bekri Hazretleri demiştir ki, ömründe bir kere bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın. Yukarıdaki sözün sahibi olan zat Abdülkadir Geylani Hazretlerinden sonra benim bu ayağım doğuda ve batıda bulunan bütün velilerin boynu üzerindedir diyebilmiş ikinci zattır. Bir kere kendisi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Allah seni ve zürriyetini mübarek kılsın diye hitap etmiştir. Şarani, Şihab ve Münavi gibi birçok alim bu zatı en mübalağalı ifadelerle met etmişlerdir. Ayrıca bu salavat hakkında yine yüz yirmi bin salavat-ı şerife gücünde olduğu mana aleminde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilmiştir. Evet kıymetli kardeşler, şimdi ise Salatül Fatih sırasının okunuşuna geçebiliriz. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedinil Fatihi lima uğlika vel hatimi lima sebeka ve nasıril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikel müstakimi sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim. Manası ise şöyledir. Allah'ım, kapalılıkları açan, geçmişe son veren, hakka hakikatla destek olan, mahlukatı senin doğru yoluna ileten Efendimiz Muhammed'e, onun aline ve ashabına, onun yüce kadrü kıymetince salat eyle, selam eyle ve onu mübarek kıl.
Evet kıymetli kardeşler, Salatul Fatih'in fazileti ve okunuşundan bahsetmiş olduk. Rabbim hayatımız boyunca çokça salavat okumayı bizlere nasip etsin. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu paylaşarak başkalarının da okuyacağı salavatın sevabına ortak olabilirsiniz. Selametle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.